Selamlar efendim. Yeni bir kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere yeni aldığım kitapları göstereceğim. Ayrıca da tabii ki de Morgana rahat durursa. Yeni aldığım kitaplar daha bugün elime ulaştı. Ben de işten geldim ve sizlere hepsini tek tek göstereceğim efendim. Öncelikle Kidega ile başlayalım. Kidega'dan aldım bu elimdeki paketi. İçerisinde bulunanlar göstereceğim hepsini, söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın. Aras Kargo'yla geldi. Hızlı da geldi diyebilirim aslında. Evet, bayağıdır Kidega'dan bu arada alışveriş yapmıyordum. Kidega çok güzel bir ayraç yollamış Fatih Sultan Mehmet'in arkasında. Şöyle Fatih Sultan Mehmet sözleri ve şeyi var. İmkanın sınırını görmek için imkansızı denemek lazım. Çok güzel bir ayraç. Bayıldım ayraca. Bunu kullanacağım kesinlikle. Şimdi elimde bulunan seri tabii ki de son Diskdünya serisinin devam kitapları. Diskdünya serisini zaten beğenip beğenmeyeceğimi merak ediyordum ama beğendim. Sizlere yorumunu da hatta çektim. İlk kitabını da bitirdim çoktan. Ve devam kitaplarını, yani devam kitaplarını diyebiliriz. 41 kitaplık bir serinin bütün hepsini almayı düşünüyorum. Hepsini alacağım ve ilk olarak da tabii ki de Fantastik Işık'la devam edeceğim. Şöyle Fantastik Işık Terry Pratchett'tan Deli Dolu Yayın Evi'nden. Bunun arkasında harita var mı diye baktım ama bunun arkasında harita yok. Aynı şekilde yine kapak görselinin içerisine baskıları var. Baskıları çok hoş bu arada. Renkleri gerçekten çok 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 hoş. Sonrasında da Eric, şöyle göstereyim. Bir tık ince. Bunun içerisinde bir şeyler var mı? Arkasında falan bir şey var mı? Yok. Şöyle Eric'imiz Terry Pratchett'tan. Sonrasında da Mort, Ölüm serisinin ilk kitabı Mort. Sanırım serilere göre renkleri içlerinin farklı. Değil mi? Evet. Eric de zaten Rincewind'indi. Evet, Rincewind'in o böyle morumsu. Bunlar da siyahımsı. Çok güzelmiş bu arada. Yani tarz olarak farklı olması şimdi anlayacağız. Evet, siyah. Tırpanlı Adam. Şöyle göstereyim. Tırpanlı Adam, iskelet çok tatlı ya. Ölüm gerçekten favori karakterlerimden bir tanesi oldu zaten. Okurken bayıla bayıla okudum. Esprilerine çok güldüm. Renk olarak da renk skalası da çok güzel gözüküyor bu arada. 41 kitabın tamamını tamamladıktan sonra nasıl rengarenk olacak çok merak ediyorum açıkçası.
Sonrasında da Hasbüyü, bu da yine Rincewind'in devam kitabı. Hasbüyü, içerisinde bir şey var mı bakalım. Hayır, yok. Hasbüyümüzü de böyle koyduk ve son olarak da Ölüm kitabının üçüncüsü Ruh Müziği. Bu kapak benim favori kapağım oldu tabii ki de, nedeni çok bariz. Üstünde bir motosiklet var. Ben bu motosiklete bayıla bayıla binerim ve çok güzel duruyor. Üzerinde ölümümüz var. Tırpanı elektro gitarıyla beraber bu müthiş motosiklete biniyor. Yani diyor ki kitap işte size Burak Nejat. <laughs> Resmen beni resmetmişler buraya. Ben ölüm olmak istiyorum burada. <laughs> Evet, Terry Pratchett'larımız bu kadardı. Kidega'dan bunları aldım efendim. Toplamda 324 lira olması lazım. 6 kitabın toplamına 324 lira verdim. Ardından da Amazon'dan aldığım bir şeyi göstereyim, kitapları göstereyim sizlere. Buradan da 3 tane kitabımız, evet 3 tane kitabımız var efendim burada da. Hemencecik başlayalım. Kralların Yolu, Brandon Sanderson'dan Kralların Yolu. Benim zaten Brandon Sanderson toplamak istediğimi biliyor olabilirsiniz. Çok fazla denk gelmiş olabilirsiniz. Bol bol söylemiştim efendim. İçerisinde haritası da var. Cildi de çok güzel. Basımı da yani çok güzel duruyor. İçindekiler bölümü bile var. Haritası da ah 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 olmazsa olmaz haritası da mevcut. Arkasında hangi kitapları var Brandon Sanderson'ın, onları gösteriyor. Almayı düşünüyorum. Bütün Brandon Sanderson'ları toplayıp aslında okumayı planlıyorum. Çünkü benim sevebileceğim ve bana hitap eden bir yazar olduğunu düşünüyorum. Okuduktan sonra yorumunu sizlerle paylaşacağım efendim. Ve devamı Kralların Yolu'nun da ikinci cildini aldım. Böylelikle birinci kitabın hepsini aldım. Okuduktan sonra dediğim gibi kanalımda bulabilirsiniz. Bütün Brandon Sanderson'ları. Sis Soylum vardı bu arada. Sis Soylum mevcut hala. Bir yanına Fırtına Işığı arşivini de ekledim mi tadından yenmeyecek gibi duruyor. Ayrıca da bir tane de klasik aldım efendim. Fyodor Mihailovich Dostoyevski, şöyle sizlere göstereyim. Beyaz Geceler olmaz olmaz. İçerisinden tabii ki de ayracı da çıkıyor. Malum. Şöyle göstereyim efendim. Dostoyevski'den Beyaz Geceler. Ayrıca da dün değil 2 gün önce bir indirim gördüm. Hepsiburada da gerçekten normalde hepsiburada da çok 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 fazla indirim olmuyor ama oldu mu da kaçırmak istemedim efendim. Hepsiburada'dan aldığım kitaplar burada da çok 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 böyle okumak istediğim, hatta son dönemde devam kitabını duyurduğu, yazarın devam kitabını duyurduğu bir seriyi aldım. O seriyi şimdi sizlere göstereceğim. Benim En sevdiğim şeylerden bir tanesi de tabii ki de ejderhalar. Ejderha denilince akla gelen serilerden bir tanesi efendim. Onun ilk kitabı bende mevcuttu. Devam kitaplarını aldım. O da tabii ki de bizim Eragon serimiz. Eldest, şöyle göstereyim efendim. Eldest içerisinde bir şeyler var mı? Yok. Birazcık böyle bir şey yok. Hayır, ben bunu 176 liraya aldım. Amazon'u da 200 küsura almıştım. Bayağı artık hesaplayamıyoruz ya gerçekten. Yani yaklaşık 600 liralık falan bir alışveriş oldu bu. Brisingr Eldest'ten sonra Brisingr şöyle 3. kitabımız. Doğru hatırlıyorum değil mi? Evet, Miras Üçlemesi'nin 3. kitabı. Miras Üçlemesi değil. Sonra ismi değişti sanırım. Miras serisi oldu diye biliyorum. Evet. Eragon ile başladı. Miras ile bitiyor. Bu da son kitabımız. Miras. Bayağı kalınmış bu arada. Ve 5. kitabı da yazarımız duyurdu. 5. kitap çıkana kadar ben de bütün bu seriyi okumak istiyorum. İçerisinde ayraç falan bir şey yok değil mi? Yok. Evet efendim, bu kadar. Kitaplarımız bunlar. Sizlere şimdi tek tek şöyle topluca göstereyim. Tek tek gösterdim. Şimdi sizlere topluca bir gösterim yapayım. Bayağı kalın kitaplar aldım. Bayağı da aslında güzel bir alışveriş oldu benim için. Çünkü tamamlamak istediğim, özellikle Eragon serisini tamamlamak istiyordum. Brandon Sanderson'a girişmek istiyorum ve tabii ki de Disk Dünya'yı tamamlamak istiyordum. Böyle güzel karışık bir alışveriş videosu oldu. Pardon, alışverişi oldu benim için de. Sizler için de umarım güzel bir video olmuştur efendim. Evet, bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımda bolca kitap alışverişi mevcuttur. Oradan bakıp belki aldıklarımdan okumak istedikleriniz varsa sizler için elimden geldiğince yorumlamaya çalışıyorum. Hepsinin, okuduğum her şeyin kanala yorumunu yüklüyorum. En küçük kısacık hikayesinden en kalın kitabına kadar her şey ama her şey kanalımda mevcuttur ve daha da artmaya devam ediyor. Ben kitap okudukça sizlere bütün kitapları anlatacağım. Dilim döndüğünce anlatacağım efendim. Beni Instagram'dan, bir kitaptan ve Wattpad'den takip edebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde linklerim mevcuttur. Özellikle de Instagram'dan takip ederseniz o anda hangi kitabı okuyorum, kaçıncı sayfadayım veya alıntılarımı görebilirsiniz. Keza aynı şekilde 1000 kitaptan da alıntılarımı ve hangi kitabı okuyorum diye paylaşıyorum. Oralardan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.